Evet, merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. İnternet programcılığı dersimize hoş geldiniz. Sistemde, uzaktan eğitim sisteminde bir sıkıntı oluştu galiba. Linki normalde 12.55'ten itibaren paylaşıma açmıştım. Fakat linkin paylaşılmadığını gördüm. Düzeltme yaptım. Ondan sonra arkadaşlar katılmaya başladı. Şu an bir 14-15 kişi var. Şimdi dersimizi arkadaşlar geçtiğimiz 2 hafta boyunca işlediğimiz internet programcılığıyla ilgili arkadaşlar bilgileri verdik. Şimdi bu hafta 3. haftamızda, şimdi geçen hafta öncelikle neler işledik? Geçen hafta internet programcılığı terimlerinden bahsettik. O dilleri ne değil bahsettik. Ve kodlama neydi? Bundan bahsettik. Temel bilgilerimizi verdik yine ve temel kodlamanın nasıl yapılacağıyla ilgili bilgileri verdik. Şimdi bu hafta arkadaşlar PHP ile ilgili bir temel bilgileri vereceğiz. PHP yorumlayıcı nedir? Apache sunucusu nedir? MySql nedir? phpMyAdmin nedir? Ve PHP temel bilgilerini vererek bu haftayı 3 dersimizde bitireceğiz. Şimdi 15 kişi görünüyor dersimizde. Biraz daha artmasını beklemeye gerek yok. Ben ders sonunda kaydı YouTube'a yükleyerek linki de yine ders haftasıyla ilgili bağlantıyı paylaşıyorum arkadaşlar. Hem geçmiş derslerimizi izlemeniz hem de katılmayanlar veya katılanlar tekrar etmek isterse linkini atıyoruz. Şimdi bu hafta arkadaşlar PHP yorumlayıcı nedir? PHP yorumlayıcı, PHP kodlarının çalıştırılıp size sonucun gösterildiği ortamdır. Normalde bilgisayarda bu konuda hizmet veren programlar var. Fakat ben online olarak denemek istiyorum derseniz arkadaşlar, CodePad.org diye bir site var. CodePad.org'da siz istediğiniz dilde kodları yazarak submit dediğiniz zaman kodu çalıştırıp size sonucunu gösteriyor. Tabii bu büyük kodlar değil, ufak kısa kodlarınızı deneme amacıyla çalıştırabiliyorsunuz. Derleyici arkadaşlar sizin yazdığınız kodların kullanıcı tarafından nasıl görüntüleneceğiyle ilgili işlemleri yapan program veya scriptlerdir, yine programlardır arkadaşlar. Şimdi PHP yorumlayıcı olarak tabii biraz sonra birkaç tane programdan bahsedeceğiz. Şimdi Apache nedir?
Apache arkadaşlar açık kaynak kodlu ve özgür bir web sunucu programıdır demiş Wikipedia. Simgesi ve HTTP sunucusu olduğunu belirten içerikler şu an ekranınızda. Şöyle bir şey bahsedelim. Şimdi açık kaynak kodu biliyoruz ama web sunucu nedir? Bununla ilgili derse katılan arkadaşlardan bilgi bir saniye. Evet arkadaşlar, ses de açık kalmış galiba ama telefonu uçak moduna almayı unutmuşum. O yüzden bir telefonla ilgili arama oldu. Şimdi dersimize devam edelim. Şu an 19 kişi oldu. Mikrofon hemen hemen herkeste görünüyor. Tabii kapalı şu anda arkadaşlar. Şimdi şöyle toparlayacak olursak arkadaşlar, PHP yorumlayıcı ve Apache sunucusu dedik. PHP yorumlayıcı olarak siz PHP kodlarınızı yazıp çalışmasını kontrol edeceğiniz bir ortamdır dedik ve internette online olarak bunu deneyebilmeniz için codepad.org diye bir site var arkadaşlar. Farklı sitelerde olabilir. Benim ilk bildiğim, bulduğum bu siteydi. Apache sunucusundan bahsettik. HTTP sunucusu dedik. Web sunucu dedik. Açık kaynak kodlu özgür bir yazılımdır. Web sunucu programıdır olarak ifade ediliyor. Şimdi derse katılan arkadaşlardan mikrofonunu açıp web sunucu nedir sorusunu cevaplayacak kim var? Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Web sunucu nedir? Bunu cevaplayacak olan kim var arkadaşlar? Chat olarak değil, mikrofonunuzu açın arkadaşlar.
Hocam
Furkan, evet.
basit olarak hosting barındırma diyebilir miyiz?
Yok. Hosting ayrı. Geçen hafta onunla ilgili bilgi vermiştik. Hosting ayrı. Web sunucu.
Yani yayınlamak için gerekli olan alan.
Programlardan birisidir. Yani hosting işlemi sizin web dosyalarınızı, daha doğrusu internet dosyalarınızı 24 saat 7/24 açık olarak yayınlama hizmeti veren bir sunucudur. Ama burada web sunucu tek bir programdır ve bunun bir tanımı vardır. Web sunucu arkadaşlar. Başka var mı katılacak olan? Fikrini söyleyecek olan? Evet Buğra.
Buğra, müzik dinliyoruz. Senin sesini duymuyoruz. Arkadaşlar chatten yazıyorsunuz ama chat, hani chat değil, sesli cevap verirseniz. Şimdi şöyle diyelim o zaman arkadaşlar, zaten burada Apache HTTP sunucusu olarak belirtmişiz. Web sunucu dediğimiz program. Burada biz sunucu bilgisayarlardan bahsetmiyoruz. Hazır kurulmuş sunucu bilgisayarlardan bahsetmiyoruz. Apache Web sunucu programı olarak web sunucu kavramından bahsediyoruz. Yazılmış kodların HTTP formatına dönüştürülmesini sağlayan programdır web sunucu programı. Burada Apache'nin görevi arkadaşlar, hangi dil olduğu önemli değil. Yani PHP'de olabilir, ASP'de olabilir veya farklı Java'da olabilir. Farklı dillere desteği var arkadaşlar. Yazılan kodların HTTP, HTML kodlarına dönüştürülerek kullanıcıya sunulmasını sağlayan yazılımdır. Web sunucu kavramı buradaki budur arkadaşlar. Yani tek başına bir programdır. Bunların birleşimiyle birlikte tabii ki farklı birkaç program daha var. Bunlarla birlikte biz hosting hizmeti aldığımız şirketlerde web hizmetinin verilmesini sağlıyor. Apache bizim PHP kodlarının kullanıcıya HTML kodu olarak gönderilmesini sağlayan yazılımdır. Tabii Apache en yaygın kullanılan, özellikle PHP dili için en yaygın kullanılan web sunucudur arkadaşlar. Belki hani arkadaşlarınız diyecek hocam Windows ortamında IIS'te de PHP'yi yorumlayabiliriz. O da bir web sunucu. Bu da gelecek hafta ASP konusunda değineceğimiz bir konu. Ama özellikle PHP derleyicileri arkadaşlar Apache sunucuyu kurarak yazdığı PHP kodlarının web sayfasında nasıl görüntüleneceği de izleyebiliyorlar. Bir diğeri MySql. Şu görüntümüzü şöyle bir alacak olursak. Evet. MySql arkadaşlar, hani tanım olarak çok kullanıcılı, hızlı ve sağlam bir veri tabanı yönetim sistemidir diye tanımlayabiliyoruz. Şöyle yapalım. Evet.
Şu video biraz bozuyor görüntüyü ama çoklu iş parçacıklı, yani birden fazla kullanıcı tarafından erişilebiliyor, çok kullanıcılı, hızlı ve sağlam bir veri tabanı yönetim sistemidir. Şimdi özgür yazılım dediğimiz zaman veri tabanını ve özellikle MySql tarafından kullanılıyor. Farklı veri tabanları da var. Özellikle arkadaşlar bildiğiniz gibi işte SQL kavramı var. Oracle firması tarafından verilen SQL hizmeti var. Farklı yazılımlar var. Veri tabanı kavramı da biliyorsunuz ki bilgilerin bir düzenli formatta tutularak erişme, sorgulama, yeni kayıt ekleme ve kayıt silme gibi işlemleri hızlıca halletmeyi sağlayan bir yazılımdır arkadaşlar. Veri tabanı sistemi. Şimdi MySql dediğimiz zaman tabii Data Service, Database Service, MySQL for OM EZV gibi farklı Enterprise Edition gibi, Cluster gibi farklı sürümleri var. Biz hangisini yükleyeceğimize yapacağımız işe göre karar veriyoruz arkadaşlar. Şimdi burada MySQL ile veri tabanı işlemi yapmayacağız. Biz Microsoft SQL yani MS SQL kullanacağız dediğimiz zaman veya Oracle SQL kullanacağız dediğimiz zaman da PHP veya Apache hiçbir şekilde yadırgamadan bu veri tabanlarını da kullanıyor arkadaşlar. Bir diğeri de phpMyAdmin. Şimdi PHP MyAdmin'de tabii veri tabanlarına bir görsel gerekiyor veri tabanını yönetmek için. PHP ile yazılmış açık kaynak kodlu bir araçtır. İnternet üzerinden MySQL veri tabanı yönetimidir diyor yine Wikipedia tanımında arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyelim. Biz şöyle bir geri gidecek olursak PHP derleyiciden bahsettik. PHP derlediğimiz kodların çalışmasını sağlayan, denetlemesini sağlayan ortamdır dedik. CodePad.org var dedik. Online olarak Apache web sunucudan bahsettik. Bu da PHP kodlarını derleyip HTML kodlarına dönüştürerek karşılığında kullanıcıya bir sayfa görüntüsü sağlıyor. MySQL veri tabanını tutarak, orada bilgiler tutarak veri tabanında bu veri tabanını sorgulaması, yeni kayıt eklemesi, kayıt silmesi gibi işlemleri yapıyor dedik. Burada biz PHP MyAdmin'den bahsederken şunu söylememiz gerekiyor.
Kullanıcı tarafından değil, yönetici tarafından kullanılan bir ortamdır arkadaşlar, yönetimdir. Siz web sitenizde ne türlü bir veri tabanı kullanacaksınız, hangi tabloları kullanacaksınız, tablo içerisinde hangi bilgileri tutacaksınız? Bunlarla ilgili ayarlamaların hepsini phpMyAdmin ile yapıyorsunuz. PHPMyAdmin'in arka planda biraz daha işte veri tabanları, SQL sorgusu, durum gibi sekmeleri var. Bu sekmelerden ister veri tabanlarınızda işte yeni veri tabanı oluşturup SQL sorguları yazabiliyorsunuz veya arkadaşlar durumunu izleyebiliyorsunuz. Veri tabanıyla ilgili bağlantılar, bağlantı hızları, hatalar gibi bilgileri izleyebiliyorsunuz. Şimdi biz bir PHP sayfası geliştirmek istediğimiz zaman arkadaşlar bilgisayarımızda bir derleyici, bir web sunucu, bir SQL sunucu ve bir de PHPMyAdmin'i kurmamız gerekiyor. Bunları ayrı ayrı kurarak arkadaşlar birbiriyle ilişkilendirmeniz gereken ayarlarını yaparak çalışabilir hale getirebilirsiniz bilgisayarınızı. Peki burada şöyle bir duralım. Biraz hızlı gittik gibi çünkü ben buraya kadar bir dersi bitiririm diyordum. 10 dakikada bu konuyu bitirdim. Şöyle bir soru soralım size arkadaşlar. PHP geliştirmek istediğimiz zaman biz bunları tek tek bilgisayarımıza kurup ayarlarını yapıyoruz. Peki bunu tek bir platform üzerinden yapabilir miyiz? Var mı bildiğiniz bir platform?
Hocam sesim geliyor mu?
Evet Buğra.
LAMP hocam.
Ne dedin? Tam.
LAMP.
LAMP. Evet.
Linux, Apache, MySql, PHP.
Evet. Evet. Başka? Buğra'dan başka? Arkadaşlar mikrofonunu açıp cevap verecek olan kimse yok mu? Evet. Şimdi farklı uygulamalar var. En çok kullanılanlardan birisi arkadaşlar EasyPHP'dir. EasyPHP bu biraz önce yukarıda bahsettiğimiz tüm programları birleştirerek tek bir yönetim paneli üzerinden yönetmenizi sağlayan bir programdır. Easy PHP'nin içerisinde neler var? PHP yorumlayıcısı, Apache web sunucusu, MySql veri tabanı ve phpMyAdmin var. Zaten biraz önce bahsettiğimiz hosting işlemlerinde arkadaşlar phpMyAdmin veya işte SQL, Apache gibi bunlar ayrı ayrı kurulmak yerine Easy PHP kurularak kendi bilgisayarlarımızda rahatlıkla web geliştirmesi yapabiliyoruz. Easy PHP iki tane sürümüne dönmüş. Eskiden tek bir sürümdü. Daha basitti. Artık işi büyütmüş. Dev Server, Development Server ve Web Server olarak iki parçaya bölmüş. Bize web server yeter. Hani kendi bilgisayarımızda web geliştirmesi yapabilmemiz için. Burada web server, EasyPHP'nin web server'ını 35 MB'lık bir boyut indirebilirsiniz ve kurabilirsiniz. Sadece Visual C++'ın 2008 versiyon istiyor. Bunu da zaten kendisi ihtiyaç duyduğu esnada kuracaktır arkadaşlar. EasyPHP'nin yönetimi nasıldır? EasyPHP'nin bakın kullanıcı paneli budur. Apache bilgisi kaçıncı sürümü kullandığı, MySQL'in kaçıncı sürümünü kullandığı, PHP'nin kaçıncı sürümünü kullandığı ve desteklediği ile ilgili bilgiler var. Siz yüklediğiniz zaman hangi sürümler olduğu burada yazacaktır arkadaşlar. Onun haricinde işte yerelde web sitelerindeki dosyalarınıza erişebilirsiniz, uygulamalarınıza erişebiliyorsunuz. Hangi bilgisayarınızda hangi klasörde tuttuğuyla ilgili bilgileri, ayarlarını yapabiliyorsunuz. Sanal host yönetimini yapabiliyorsunuz gibi burada kullanıcı panelinde arkadaşlar EasyPHP'nin her türlü yönetimini kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Çalıştırdığınız zaman EasyPHP'yi yeşille döndüyse, sistem tray'de yeşile döndüyse siz sıkıntı yaşamadan her türlü PHP kodlamasını derleyip web sitenizde izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir diğeri XAMPP, XAMPP denilen uygulamadır arkadaşlar. Bu da yine Apache, burada MySQL yerine MariaDB kullanmış. Yani veri tabanı olarak MariaDB kullanmış. Biraz önce bahsetmiştik, MySQL en çok kullanılan ama günümüzde farklı veri tabanları da mevcut. Yine PHP yorumlayıcısı var ve Perl dilini de desteklemeye başlamış.
arkadaşlar. Nedir? Tamamıyla ücretsiz, yüklenmesi kolay Apache dağıtımı olup MariaDB, PHP ve Perl içerir. Açık kaynak paketi inanılmaz kolay gibi reklam kendisinin sitesinde olan bilgidir arkadaşlar. Yine bu uygulamayı da indirip sunucunuza, bilgisayarınıza kurarak PHP geliştirmeye başlayabilirsiniz. Bunun kontrol paneli nasıldır? Bakın burada Apache servisi, MySql servisi, işte FileZilla karşı sunucunuza dosya yüklemek için uygulaması, Tomcat, Mercury gibi farklı uygulamalar var. Burada bakın portlar, hangi portları kullandığıyla ilgili bilgiler vermiş. Start derseniz başlamamış demektir. Başlatırsınız, stop diyerek de durdurmanız kolaylaşır. Admin ile yönetim, config ile de ayarlarınızı yapabilirsiniz. Aşağıda zaten bakın Apache servisi 80. porttan ve 443. porttan çalışmaktadır diye de altta yine bilgileri arkadaşlar görebilirsiniz. Bilgisayarınızda özellikle biraz önce farklı yazılımlardan da bahsettik. Bilgisayarınızda PHP geliştirmek istediğiniz zaman arkadaşlar bu uygulamaları Easy PHP, XAMPP, Lame gibi uygulamaları yüklemeniz ve kolaylıkla PHP geliştirmeye başlamanız arkadaşlar kolaylaştı. Tabii bu Easy PHP ve XAMPP yokken veya diğer Lame yokken işte bizim yapmamız gereken neydi? Apache sunucuyu kurmak, MySQL'i kurmak, phpMyAdmin'i kurmak, bunlar arasında ayarları yapmak. Çünkü hangisi hangi portu kullanıyor, hangisi hangi klasörde yüklü gibi ayarları yapmak ilk zamanlarda zorlayıcıydı. Şimdi bu hiçbir sıkıntı yaşamadan arkadaşlar bu ayarları otomatik yapan bir platformdur bu programlar. Evet, PHP söz dizimine gelelim. PHP söz diziminde arkadaşlar geçen yıl HTML kodları geliştirmeyi öğrenmiştik. HTML kodları geliştirirken yine HTML sayfasının içerisinde arkadaşlar PHP küçük soru işareti PHP ifadesiyle başlayan bölüme kodlarınızı yazıyorsunuz. Ve her satır, yani her kod satırını, her kodu noktalı virgül ile bitirmeniz gerekiyor. Ve en sonunda da PHP eğer HTML kodlamaya devam edecekseniz arada yine soru işareti büyük bir işaretiyle de PHP kodlarının bittiğini belirtmeniz gerekiyor.
Bu bir en çok kullanılan söz dizimidir PHP konusunda. Farklı söz dizimleri de var. Nedir mesela? ASP tarzı olan söz dizimi var. ASP'de script language, ASP derseniz burada script language, PHP dediğiniz zaman da yine kodlarınızı yazarak, yine noktalı virgülle kod sonunu tamamlayarak en sonunda script'i bitirebilirsiniz. Bu script kullanımı ASP tarzıdır. JavaScript'te de geçerlidir. PHP'de de geçerlidir arkadaşlar. Bir diğer kullanım, özellikle PHP'nin yeni sürümündeki kullanımsı arkadaşlar. Yine küçüktür soru işareti PHP ile başladıktan sonra içerisine PHP kodlarını yazdık. Echo iletişimin sonu demiş. Bakın her satırın sonunda noktalı virgülü koymuş. Bundan sonra bakın PHP kapama etiketi olmadan kullanabiliyorsunuz. Yani şurada kapatma etiketi var dedik. Soru işareti büyüktürle burada PHP'nin kapatma etiketini de kapatmadan kullanabiliyorsunuz. Yalnız buradaki şart şu. Devamında hiçbir kod olmayacak. Yani HTML kodu veya farklı JavaScript kodları gibi kodlar olmayacak. Sayfayı tamamen PHP ile tasarladıysanız arkadaşlar bu şekilde kullanımı sağlayabiliyorsunuz. Buradaki en önemli, hani geliştirmelerin en önemli özelliği şu: siz kapatmadığınız zaman alta yazacağınız her türlü kodu PHP kodu olarak yorumlayacaktır. Kodu yazdınız, şurada kodu yazdınız, kapattınız, altına HTML kodlarını yazdınız. Yeniden PHP etiketini açıp yeni kodları yazmayı arkadaşlar burada önlemiş oluyor. Siz PHP'yi açtıktan sonra aşağıyı tamamen PHP kodlarını doldurarak araya HTML kodunu koymadan PHP kodlarıyla devam edebiliyorsunuz. Bu yeni yorumdur. Yeni, daha doğrusu kullanımdır PHP'de. Şöyle bir dipnot düşelim ya da şöyle bir bilgi verelim arkadaşlar. Yeni kullanım tarzını ASP, özür dilerim, PHP 7 versiyonuyla getirdi. Siz bu şekilde kodlamayı yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı, kendi bilgisayarınızda hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Fakat hosting firması PHP'nin 7 versiyonunu değil de daha eski versiyonunu kullanıyorsa siz karşıt sunuculara dosyalarınızı yüklediğinizde arkadaşlar hata alabilirsiniz. Problem yaşayabilirsiniz. O yüzden tercih edilen, en çok tercih edilen bu kullanımı, söz dizimini kullanmanız daha doğru olur.
İlerleyen zamanlarda PHP'nin 7 sürümü tüm web sunuculara yaygınlaşır. O zaman eliniz alışır. Bu kullanımı da tercih edebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada bir duraklayalım. Sorusu olan var mı? Buraya kadar sorusu olan var mı arkadaşlar? Chatten yazmayın. Yok, evet. Şimdi ikinci dersi arkadaşlar bir 10 dakika 45-50'de 13.50'de bir başlatalım. Bu dersi burada bitiriyorum. 13.50'de tekrar görüşelim arkadaşlar.